Bodrum'da iki dans eğitmeninin bir kadına cinsel saldırıda bulunduğu iddiasıyla açılan davada ikinci duruşma görüldü. 2021 Eylül ayında yapılan bir dans eğlencesi sonrası uzun süredir tanıdığı iki dans eğitmeni arkadaşının tecavüzüne uğradığını öne süren kadın şikayetçi oldu. Şikayetin ardından Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında iki dans eğitmeni gözaltına alındıktan sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yaklaşık bir ay cezaevinde kalan iki eğitmen tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Olayla ilgili davanın ikinci duruşması Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya müşteki kadın, iki sanık, müştekinin avukatları Avukat Merih Meltem Anayaroğlu, Avukat Özgecan Tut ve Avukat Evrim İnan, sanıkların avukatları Avukat Kadir Kurtçu ve Avukat Ceylan Koca, Bodrum Kadın Dayanışma ve CHP Kadın Kolları üyeleri, müşteki kadının yakınları, dans eğitmenlerinin yakınlarıyla arkadaşları katıldı. Duruşma 21 Aralık tarihine ertelendi. Duruşmanın ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Bodrum Kadın Dayanışma Derneği avukatı Evrim İnan şunları dile getirdi.
Başkandan ve yeni bir üye hakimden oluştuğu için bugün de başka 7 duruşması olduğundan dolayı heyetin hazırda bulundurduğumuz tanığımızın dinlenmemesine karar verildi. 21 Aralık'ta tüm tanıkların dinlenebileceği, tüm beyanların alınabileceğine dair bir karar oluşturuldu heyet tarafından. Sabah 9'da tüm gün sadece bu dosyayla ilgili duruşma yapılacak. Bizim HTS kayıtları geldi dosyaya ve bizim yapmış olduğumuz ön incelemede tespit ettiğimiz üzere sanıkların çok sayıda gemi kaptanıyla telefon görüşmesi yapmış olduklarından dolayı kaçma şüphelerinin bulunduğunu söyledik ve bu nedenle de tutuklama kararı verilmesini talep ettik. Ancak heyet bu talebimize olumlu karar vermedi, reddetti bu talebimizi. Oysa hepimiz biliyoruz ki hani Kos Adası yani Bodrum'a çok yakın mesafede ve her türlü kaçma girişimi de kolaylıkla yurt dışına çıkış yasağı olmasına rağmen de her türlü yoldan isterlerse kaçabilirler. Bu nedenle de biz aslında mahkemenin bunu dikkate alacağını düşünmüştük. Bizim dosyaya sunmuş olduğumuz tanık listemiz var. O tanıklar bir dahaki celseye kadar dinlenmiş olacak. Şehir dışında olanlar, şehir içinde yaşayan tanıklarımız duruşma esnasında dinlenecek. Eklemek istediğim şu ki sürekli olarak sanıklar tarafından suça maruz bırakılan kadınla ilgili itibar kaybı yaşaması için her türlü beyanlar, dedikodular, yani itibarsızlaştırmak için her türlü girişimde bulundukları açıkça ortada. Sürekli olarak mağdurun çok geç beyanda bulunduğu, çok geç şikayette bulunduğu iddia ediliyor. Belki burada bizi dinleyen, bizlerin Haberlerini okuyanlara da aslında bir mesaj olmuş olabilir bu söyleyeceğim. Mağdur olaydan 4 gün, tam 4 gün sonra resmi bir kuruma başvuruyor. Yani illa karakola, illa savcılığa başvurmak zorunda değilsiniz. Resmi herhangi bir kuruma başvurmanız halinde, ki zaten Muğla Sıtkı Koçman Üniversite Hastanesi'nin acil girişinden başvuru yapmıştır. Dolayısıyla bu bir resmi başvurudur. Geç kalınmış olup olmadığı bunlar tartışma konusu edilemez. Neticede bulgular ortada. Tanıklarımız da dinlendikten sonra suçun sabit olduğu zaten anlaşılacaktır. Bundan sonraki duruşmaya kadar biz de bu davanın gerekli takiplerini yapacağız. Gerekli beyanlarda ve incelemelerde bulunacağız.
Tüm siyasi partilerin kadın kollarına bu tür davaları takip etme çağrısı yapan CHP Kadın Kolları Başkanı Umut Anıl Özdoğan şöyle konuştu.
Kadınlar sistematik bir şekilde yalnızlaştırılıyorlar. Bütün davalara baktığınız zaman bugüne kadar hepsini incelediğinizde de ortaya şu sonuç çıkıyor. Evrim Hanım'ın dediği gibi sanki mağdur, suçlu, o hatalı ve kadınlarda aranıyor sürekli bu hata ve onlara bir şey bırakılmaya çalışılıyor, suç bırakılmaya çalışılıyor ve maalesef sanıklar iyi hal, bir şey, o, bu hafifletici bir neden bulunmak için de dosyalar didik didik ediliyor. Biz bunu 2,5 yıldır katıldığımız bütün duruşmalarda da gördük ve görüyoruz.
Sanık dans eğitmenleri ise yaptıkları açıklamada adalete güvendiklerini ifade ederek şöyle dediler.
Daha önce de dediğimiz gibi her zaman tüm Türkiye'deki Kadın Dayanışma Derneği'nin arkasındayız ve destekçisiyiz. Katılanın adını soyadını hiçbir zaman paylaşmak istemiyoruz. Hiçbir kadının iftira niteliğinde olsa bile rencide ve ifşa olmasını istemeyiz. Ve buna izin vermeyiz. Biz birer dans eğitmeni ve eğitimciyiz. Birçok kadının dans etme özgürlüğüne kavuşmasını sağladık. Emek ve çaba sarf ettik. Bu yolda da her zaman emek ve çabamızı sarf etmeye devam edeceğiz. Biz adalet mülkün temelidir adı altında adalete güveniyoruz. Tamamen yasal yollarla mücadelemize devam edeceğiz. Bodrum Kadın Dayanışma Derneği Başkanı da dahil olmak üzere üzerimize çok fazla iftira atmış, yargıyı değiştirme girişiminde bulunmuş, ticari itibarımızı zedelemiş ve mahkemeye yönelik suçlamalarda bulunmuştur. CHP Kadın Kolları temsilcisinin söylediği gibi bir davayı takip etmek demek orada bir taraf olmak demek değildir. Bunu demesine rağmen kadın kollarının biz tarafız diyerek orada bir cinsiyetçi yaklaşımda bulunduklarını itiraf etmiştir. Asıl yalnızlaştırma çalışmasını yapan taraf olarak yalnızlaştırmadan yakınmaları tamamen gerçek dışıdır.
Duruşma sonrası duruşmanın sonucu olmayan gerçek dışı açıklamalarda bulunmuşlardır. Yapmış oldukları saldırılar kişilik haklarına, masumiyet karinesine, yargıyı etkilemeye yönelik cinsiyetçi bir tavırdır. Tüm tanık anlatımları, toplanan deliller duruşmamızın gidişatını lehimize olduğunu açıklar niteliktedir. Bizi tanıyan herkesin hakkımızdaki kurduğu güzel cümleleri bile alıp manipülasyon ile kamuoyu etkilemeye çalışmışlardır. Her mahkemeye katılıyoruz, katılacağız. Davamızın sonuna kadar arkasındayız. Çok yakından takip ediyoruz. Peşini bırakmayacağız. Biz sadece yasal ve hukuki yollar ile avukatlarımızla masum olduğumuzu bu davanın sonunda kanıtlayacağız. Adalet mülkün temelidir. Adalete güveniyoruz.